Diyor ki burada aşağıda verilen üçgenin alanları ile ilgili problemleri çözünüz arkadaşlar. Şimdi burada bir KLM üçgeni dediği için KLM üçgeni yok, biz çizebiliriz. Bilgiler verilmiş. Buradan bir üçgen çizelim arkadaşlar. Şöyle rastgele bir üçgen. Evet, şimdi evet K, L, M olsun köşeleri. KL 14'müş arkadaşlar. KL kenarına ait yükseklik 4. Yüksekliği buradan dik çizerdik hatırlarsanız. Şöyle dik çizelim. Burası kaç oluyor arkadaşlar? 4. O zaman neydi? Alanı nasıl buluyorduk? Alan KLM üçgeni tabanı KL kenarı 14. Ona ait yükseklik 4 bölü 2'den sadeleştirelim arkadaşlar. Kaç çıkıyor? 28. Birimi santimetre olduğu için santimetre kare. Bir ABC dik üçgeninde bakın dik üçgen diyor arkadaşlar. Yine üçgen çizelim. Ama tabii nasıl üçgen çizelim? Dik üçgen çizelim değil mi? Şöyle. Şimdi bu diyor ki AB 6 BC 8 diyor arkadaşlar. A, B, C. Bakın B köşesi şurası 90 derece. AB 6, BC 8. Alanını soruyor. Evet, alan ABC üçgeni. Arkadaşlar dik kenarlar verilmiş zaten. 6 çarpı 8 bölü 2'den 1, burası 4 ve sonuç 24. Birimimizde santimetre olduğu için santimetre kare. Arkadaşlar üçgenleri kendimiz çizerek yapabiliriz. Temsil olarak. Bir ABC dik üçgeninde yine dik üçgen diyor arkadaşlar. Yine bir dik üçgen çizeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar AB 9 BC 10. A B C. Evet. AB ve BC üçgenin dik kenarları olduğuna göre bak AB, BC dik kenarlar olduğu için B'ye dikkat ederseniz 90 derecelik yeri aldım. AB, BC diktir diyor arkadaşlar. AB 9, BC 10. Alanı sorduğu için evet buradan artık alanı rahatlıkla bulabiliriz. Dik kenarların çarpımının yarısıdır. Çünkü dik kenarlar biri taban olunca diğeri yüksekliği oluyordu arkadaşlar.
Üçgenlerde unutmayın, her zaman söylüyorum. Taban ve yani bir kenar ve o kenara ait yüksekliği çarpıyoruz arkadaşlar alan bulurken. Evet, şimdi burada yine bir EFG üçgeni söylemiş arkadaşlar. EFG üçgeninde demiş. Şöyle çizelim bir üçgenimizi arkadaşlar. Evet. Şimdi alanını vermiş bu sefer. EF'ye ait yüksekliği soruyor arkadaşlar. Evet. E, F, G. EF kaçmış? 10 santimetre. EF'ye ait yüksekliği G'den çizeceğimiz için burası nedir arkadaşlar? Bilmiyoruz. Ama neyi vermiş? Alanı. Şimdi arkadaşlar alanı verip kenarı veya yüksekliği isterse ters işlem yapıyorsunuz. Ne yapıyorduk alan bulurken? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi ya. Bu sefer verilen alanı 2 ile çarpıyoruz arkadaşlar. 60. Sonra çıkan sonucu yükseklik ve kenardan hangisi verildiyse o verilen değere bölüyoruz. Ve yüksekliği bulmuş oluyoruz. Yani yüksekliğimiz 6 santimetre. Evet, buraya gelelim. Yine ABC üçgeninde AH 7 verilmiş, alanı verilmiş. BC kenarını soruyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. BC kenarı burası. Ona ait yükseklik verilmiş. Alan da verilmiş. O zaman ne yapıyorduk? Ters işlem. Hemen alanı 2 ile çarpıyoruz. 56 çıkan sonucu yükseklik veya kenardan hangisi verilmişse arkadaşlar ona bölüyoruz. Yani burada 7'ye bölersek 8 santimetre. Yani BC kenarının uzunluğu kaç oluyor? 8 santimetre. O zaman burası kaçmış? 8 santimetreymiş. Evet, bir dik üçgen var. Alanı verilmiş. AB dik kenarın uzunluğu verilmiş. BC dik kenarın uzunluğu, yani burası soruluyor arkadaşlar bize. BC uzunluğu yani burası. Soru işareti. Ne yapıyoruz? Yine ters işlem. 48 çarpı 2 96. 96 bölü, tabi bu bize neyi verir? 96'yı arkadaşlar verilen kenar 12. 12'ye böldüğümüzde evet 8 santimetre çıkar. Yani burası 8 santimetreymiş.
Evet, burada bir dikdörtgen var arkadaşlar. Dikdörtgen kareli zemin üzerinde alanını soruyor arkadaşlar. Burada şuna dikkat edelim. Bakın dikdörtgen kareli zemin üzerinde olduğu için birimleri sayarak bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tabanımız yani 9 birim. Dikkat ederseniz zaten birim kare demiş. Evet, yüksekliğimiz arkadaşlar burada dikdörtgenin kısa kenarı bizim üçgenimizin yüksekliğiyle aynı olacak. Neden arkadaşlar? Dikdörtgenin arkadaşlar biliyorsunuz karşılıklı kenarları paraleldir. BC kenarıyla KL kenarı paralel olduğu için aralarındaki uzaklık daima eşittir. Yani LC uzunluğuyla bu çizdiğimiz yükseklik aynıdır arkadaşlar. O zaman burası 1, 2, 3, 4, 5 birimse bu yüksekliğimiz de yine 5 birim olacak arkadaşlar. Dolayısıyla alan ABC üçgeni 9 çarpı 5 bölü 2'den o da eşittir 45 bölü 2 birim kare arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada bir kare ya da dikdörtgen artık kenar uzunluklarını sayarak bulabiliriz. Üçgenin alanını soruyor arkadaşlar. Burası yine dik üçgen olduğu belli. Kenarlarına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dik kenarımızın biri 8 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dik kenarımızın diğeri de 8 birim. O zaman alan NPR ne oluyor arkadaşlar? 8 çarpı 8 bölü 2'den sadeleştirme yapalım. 32 birim kare olur arkadaşlar. Evet, yine aynı şekilde bakın burada bir paralel kenar ya da bir dörtgen verilmiş. Evet, buradan yine üçgenin alanını soruyor. ADC üçgenin alanı. Şimdi burada ADC üçgenin alanını arkadaşlar bulmak için DC kenarı ve ona ait yüksekliği şuradan şöyle dik çizelim arkadaşlar. Evet, bunlar dik zaten. DC kenarı 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Evet, bu yükseklik arkadaşlar dikkat ederseniz şurasıyla aynıdır. Bakın paralel birbirine. Şu uzunluklar aynı olduğu için ne yapacağız arkadaşlar? Bunun uzunluğuyla bunun uzunluğu aynı olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birimse o zaman burası da 7 birim. Dolayısıyla üçgenimizin alanı ne olur arkadaşlar? Alan ADC üçgeni 6 çarpı 10'a ait yükseklik 7 bölü 2. Sadeleştirelim arkadaşlar. Sonuç 21 birim kare olur arkadaşlar.
Evet. Burada yine bir tane geniş açılı üçgen var arkadaşlar. Tabanımız BC. Ona ait yükseklik şöyle uzantısına A köşesinden dikme indirdi biliyorsunuz. O zaman sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimde yükseklik. O zaman alan ABC arkadaşlar 6 çarpı 6 bölü 2'den sadeleştirirsek 18 birim kare olur arkadaşlar.